Bu görüntüler için Türkiye'nin dört bir yanına dolaşıyorum ama çoğunlukla da Sivas'ta çekimlerimi yapıyorum. Ee, yakın zamanda Sivas'ta fotokapan çalışmaları yaptım. Fotokapanlar kurdum patika yollara ve karşıma çok güzel bir kurt çıktı. Bu kurt diğerlerinden biraz daha iri ve e, gündüz vakti görüntü verdiği için oldukça da hoş sahneler ortaya çıktı. Yüksek kesimlerde kar olduğu için kurtlar gündüz vakti av arıyorlar. Tavşanlar onların bir numaralı besin kaynakları ve e, kış mevsiminde hayvanlar daha fazla gündüz dolaşmaya başlıyorlar. Bu yüzden de e, bu mevsimde kurt çekmek için oldukça güzel bir zaman diyebiliriz. Aslında halk arasında tilkiler kurnazlığıyla biliniyor ama kurtlar bu konuda bambaşka bir seviyede. Çünkü gerçekten hem sosyal hem de akıllı canlılar. E, sürü halinde tek bir beyin olarak dolaşıyorlar. Onun haricinde de tek dolaşan kurtlar da e, sürekli temkinli ve davranışlarını e, tartarak, biçerek arazide dolaşıyorlar. Benim mesela bıraktığım fotokapanda fotokapana dokunduğum için elimden bir koku izi kalmıştı. E, bu koku izinden bile hayvan korkarak temkinli yaklaşıyor kapana. E, bir av olma ihtimali olsa bile orada direkt atılmıyor. Önce tartıp biçiyor. Bu yüzden de aslında akılları gerçekten takdir edilesi güzel canlılar.